Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bakınız. Sana bir şey söylemek istiyorum. Biraz aşırı sert olabilirim. Başka bir şey hatalı olabilir. Ama şöyle söylemek istiyorum. Gerçekten ama yani gerçekten bu videoda son videoma söylemiş oldum. Benim videoma gerçekten yani gerçekten ama ben dürüst insanım. Ben şarkı söylemeye çalışıyorum. Ben bütün yıldır çok çalışıyorum. Çok çaba ediyorum. Biliyorum bu şartlar yani bu gereklilikleri biliyorum. Ben de iyi biliyorum. Ama böyle söylemesi istemiyorum. Yani geleceğini nasıl bilirim ki? Tabii ki bu yıl beni kattı. Ya bana katkı veriyor. Bu bana değerli oluyor. Adam bana der ki, oğlum bu senin şarkın, seni gurur duyuyorum derdi. Beni duygularıma, benim insanların olduğunu, bu tıpkı bana başka şeyler katıyor. Bu masada aldım. Bilgisayarı da alındı. Bir de ekipmanı alındı. Işıkları şey alındı. Rafı da alındı. Mesela şöyle bu mikrofon. Yani karaoke mikrofonu. Tam şöyle göstereyim sana. Bakınız. Bak. Mikrofon. Bu ne ki mikrofon söyleyeyim mi? Şarkı söylemek. Bu bana katkı veriyor. Anne bana doğum günü hediyesi almıştı bana. O için bana hediye almıştı. Mesela telefon vardı ya, telefon ışıkları. O doğum günü hediyesi almıştı. Bu bana direkt kattı bana. Hani bir bana bütün şeyi aldı. Mesela şampuan aldı. Mesela tabii ki bunu kılıfını aldı. Bunu şans geldi bana. Sesi lütfen ne olsun ama ne olsun bu videoyu izleyin istiyorum. Tek istesem bir şey istesem gerçekten usandım artık. Gerçekten usandım artık. Video çekmemin Gerçekten kendimi tutamıyorum. Ben bunu tıkırım. Ağlamak istemiyorum. Çünkü benim annem gerçekten çok şey aldı. Mesela bunu aldı. Bak radyo. Anne bana aldı. Her istediklerini alıyor bana. Gerçekten yeter ki bana alıyor. Bu tek şeyleri bu yapan bendim. Mesela bak bunu da hediye almıştı. Bir doğum günü hediye almıştı bana. Sonra arkadaşlar bizi bunu annem bana bunu aldı. Bu maşaya abıyla almıştı bak. Saç bu şey saç maşaya. Annem bana çok şey aldı. Bir de parfüm aldı. Öyle diye düşündü. Bir de iki kalem aldı. Bir de aldı. Bütün iş yapan bendim. Lütfen benim için yapın. Eğer yapmazsan diğer düşünceyi belirsin ki tek düşüncem bir kere izleyin. Sadece videolarımı aynı şeylerden bıkıyorsunuz. Aynı şeyler değil. Bu tarz şeyler aynı şeyler değil. Hani şarkı söylemeye çalışıyorum. Hep şarkı aynı değil. Şarkı farklı şey söylüyorum. Lütfen. Eğer bir şey yaparsan videomu son bulmak istiyorum. Eğer izlemezseniz ben bitiriyorum. Benim videom bu kadar. Ve diyeceğim bu kadardı. Bu son videom. O şekilde isterseniz abone olun. İsterseniz izleyin. İzlemezseniz ben şarkı söylemeyeceğim.
Ben şarkı söylemesi bırakacağım. Bir süre şarkı söylemek istemiyorum. Ayrı şeyler, ayrı şey takdirlere hayatımda bırakıyorum. Yani benim sesim bu kadar. İzlediğiniz çok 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 teşekkür ediyorum. İsterseniz abone olun. Sizin tercihiniz. Bu kadar. Görüşürüz.